Şehrin sokakları engellerle dolu. Kaldırımlar, caddeler görme engelliler için zorlu birer parkur. Onları daha iyi anlamak için bu kez görenler gözlerini kapattı. 15 Ekim Dünya Beyaz Baston Günü'nde görmeyenler onlara rehberlik etti.
Görenlerle görmeyenler kol kola.
Yani şu anda yaşayarak öğrenmek, yani şu an direkt var galiba.
Evet.
Çok zor. Yani
Amaç görme engellilerin yaşadığı sorunları daha iyi anlamak.
İstanbul'un sokakları görme engelliler için hayli zorlu. İşte bugün görenler görmeyenlerle birlikte yürüyor ve bu kez görmeyenler onlara rehberlik ediyor.
Engelsiz Beşiktaş deyip yola çıkıp bu duyarsızlığa dur demek istiyoruz. Önce Beşiktaş'tan başlayarak Türkiye'ye bir ışık yakmak istedik.
Görmeyen, engelli olan arkadaşlarımızla gören herkes gözlerini kapatıp elinde bastonlarla eşleşecek ve bize bu sefer rehberlik görmeyen arkadaşlarımız yapacak.
Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar da gözlerini kapattı, bir engellinin rehberliğinde yürüdü.
Muhtemelen ben tek olsaydım çok kötü sonuçlar olabilirdi. Kısa süreliğine de olsa karanlıkta kalmak, hayatı onlarla paylaşmak doğrusu isterseniz çok öğretici.
Evet, şimdi yavaş. Başkanım, sağ tarafınızda kaldırım var minnacık. Her insanın olduğu gibi biraz tedirginlik tabii ki yaşadık ama ilk kez gözünü kapatarak özellikle İstanbul sokaklarında yaşamak çok büyük bir bana göre güzel gönüllülük, ince bir düşünce.